Değil mi?
Ya videoya yeni girdim, bir daha de, bir daha de, bir daha.
Bak anca amelen olurum değil mi? Öyle desene amına koyayım.
Dur bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. Şunu al bir daha gel.
Amele çalışıyor dur tamam.
<laughs> Şunu, şunu al bir daha gel. Hadi ya hadi. Videoya yeni girdim. <laughs> Dur kapıyı ben açayım. Kapıyı ben açayım. Sen kapıyı aç diye bağır, tamam mı?
Dur Kutay kapıyı aç diyeyim dur.
<laughs> Skeç yazıyoruz ama.
<laughs>
Sen
Bekle dur döneyim bekle döneyim dur.
dur. Dur.
Dur dur bekle bekle. Ses yapma ses yapma ses, ses yapma. Varı yanı Anadolu çocuğu. Kapıyı aç Kubilay. Ha amına kodum. <laughs>
Bir daha gel, bir daha. Güldüm güldüm. Ding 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 ding. <laughs> Zile bastım. Tekrar gel. <laughs> Ay. Umarım mikrofon yaraktan gelmiyordur. Dur ben de iş yapıyormuş gibi yapacağım. Oğlum nasıl kapanıyor bu kapı? Ha? Aa dışarıda kaldım, bekle.
Bayağı uzaklaştım ya. Anam amı.
<laughs> Dur. Dur bekle, ben burada iş yapıyorum. Başla.
Varı yanı Anadolu çocuğu.
Of. Of.
Sezai. Kubilay kapıyı aç.
Of. Geldim bey.
Kapıyı aç elim dolu. Kapıyı aç.
Geldim bey. <laughs> Geldim.
Amına koyayım. Ameleliği biz yapalım değil mi? Ha? Ha?
<laughs> Pa pardon bey, pardon bey, pardon bey, pardon bey.
Ha? U- ustam, ustam. Yaparım, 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 yaparım. Yaparım, yaparım. İşçi.
Bilemedim bey, bilemedim bey. Bilemedim bey, kütük kesiyordum bey.
Şu kata, katapultu bitireyim bari ya.